Evet, bugün test alanımızda GLADİATOR GTR Pulse cihazını uçurtma başlıkla kullanacağız. Test materyali olarak da bakır plaketimiz var. Elektronikle uğraşan arkadaşlarımız bilir. PVC bir gövde üzerine, bu ara katman da PVC, zar kalınlığında bir saf bakır vardır kaplama olarak. Saf bakır olmasından ötürü bu materyali kullanacağız. 30'a 20, 30'a 20'lik bir materyalimiz. Bugün tahmini cebimizde 1.80 seviyelerinde olacak. Aslında daha derin bir test gerçekleştirmek istiyordum ama görmüş olduğunuz gibi bu sabah geldiğimizde test alanımızın kenar kısımlarının aşırı yağışlardan dolayı zemine doğru uçtuğunu gördük. Ramazan olması nedeniyle de arkadaşlar tek başıma zemini ancak bu seviyeye kadar alabildim. Evet, bundan sonra ölçümleyeceğiz. Hemen cihazımızı alalım. Test alanımızın kenarına geldik. İlk yapmamız gereken cihazımızı açıyoruz. Ekranı göstereyim. Evet, toprak ayarını otomatik gerçekleştirdi. Gene de butonuna bir kez basacağım. <clears throat> Ve başlığımı test cebimin üzerinde yavaş ve hızlı bir şekilde gezdiriyorum. Cihazım açık. Biraz ileri geri hareket edeceğim. Cihazımın açık olduğunu göstereceğim size. <clears throat> Evet, şu anda cihazımı kapatıyorum. Test cebime ineceğim. <clears throat> Yeni test ceplerimizin oluşturulmasıyla birlikte daha derin testler gerçekleştireceğiz. Evet, plaketimizi yerleştirmeden önce elimizdeki mezurayı gösterelim. 158 santim arkadaşlar. Bunu da böyle bir göstermek istiyorum. 158 santim. Bunu zeminden kullanarak başlayarak yukarıya doğru yükselteceğiz.
Evet. Buraya kadar 158 santim. 158 santim arkadaşlar. 20 santimde bu kısım 178 santim. 178 santim derinliğe, yani 1 metre 78 santim derine bu bakır plaketi yerleştireceğiz. Evet. Cebimizden içeride metalin dışarı çıkmadığını da gösterelim. Şimdi tekrar dedektörümüzü alalım. Cihazımızı açıyoruz. Az önce de söylediğim gibi başlığı zemine paralel bir şekilde 5 ila 7 santim kadar yukarıda tutuyoruz. Sonra tekrar gene de butonuna basacağız. Evet. Evet. Test cebimizin üstünden çıkıyorum. Başlığı biraz geniş açmam lazım arkadaşlar. Kenarlardan da algılıyor. Evet. 1 metre 78 santim. Havada kuvvetli rüzgar var. Sanırım fırtına çıkacak. Umarım söylediklerim anlaşılıyordur. 1 metre 78 santim derinlikteki arkadaşlar bakır plaketimizi cihazımız uçurtma başlığıyla net bir şekilde algıladı. Bundan sonraki testlerde size de söylediğim gibi yeni test ceplerimizde, yeni test alanlarımızda daha derin testler gerçekleştireceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.